Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Ağustos ayı genel kahve falımız olacak. Bu sefer ne hikmetse bir türlü başlayamadım sizler için bu videoya. Her seferinde bir engel çıktı. Hep bir isteksizlik. Düşünün ki hemen hemen yani en sık çektiğim burçsunuz her iki kanalımda da. Ama maalesef bu Ağustos bir türlü gelmedi. Bunda da bir hayır vardır diyeceğim ama yani bu isteksizlik büyük ihtimalle hepinizde var. Bu hem motive olup hem de olamamak. Hep böyle arafta kalmak. Şimdi fincanımızın dış kısmına bir bakalım neler var. Yalnız gibisiniz. Yanınızda olan kişiler de böyle sizi baskılayan, bakın aslında şöyle göstereyim. Yalnız ve çok çelimsiz. Yanınızda olan kişiler de genelde size böyle hükmeden, size baskı yapan, bakın aslında yanınızdalar, babacan, sevgi dolu, iyi insan gibi gözüküyorlar ama siz yine gölgesinde kalmışsınız o insanların. Ağustos ayında da bu korkularınız var. Acaba hep yine insanların gölgesinde mi kalacağım, arada mı kalacağım, ben yine mi engelleneceğim korkuları? Yani gündelik hayatınız, gündelik alışkanlıklarınız, günlük işleriniz ne kadar düşünmenize müsaade ediyor ama hep korkularınızı yaşıyorsanız, hep hani diyoruz ya büyük konuşmalarımızı yaşadık falan diyoruz. Korkularınızı yaşadığınızı fark ettiyseniz ya da Ağustos'ta böyle olacaksa bunun üzerine bir düşünmenizi tavsiye ederim. Şimdi ne kadar büyük bir düşünce ve bakın şurada gidişe bakın. Sanki kucağınızda bir tilki var. Onun iç kısmında başka başka insanların kurnazlıklarını, tilkiliklerini, oyunlarını hepsini koltuğunuzun altına almış ilerliyorsunuz. Ne olacak demek bu biliyor musunuz? Tüm dünyaya meydan okumak. Ne olursanız olun. İsterseniz küçük bir çocuk olarak dinleyin. Genç kız olarak, genç bir erkek çocuk olarak ya da bir anne, bir ev hanımı, hiçbir mesleğiniz olmasın. Diyeceksiniz ki benim işim gücüm yok, dünyaya ne meydan okuyacağım? Dünyaya meydan okumak demek kendine meydan okumaktır öncelikle. Kendinizi aşacaksınız. O kurnazları, sizin arkanızdan dolap çevirenleri, herkesi bir tanımış, bilmiş olarak yolunuza devam edeceksiniz. Bunlarla ilgili önlemlerinizi alacağınızı düşünüyorum.
Kaçmaya çalışıyor. Görüyor musunuz üzerinizdeki şu aşağı doğru inmiş, kaçmaya çalışıyor. Pardon, ben bir pencereleri kapatıp geliyorum. Çok feci ses var çünkü. Evet. Pencereyi kapattım ama dakikalarca dönemedim. Çünkü karamel kayıp zannediyorduk. <laughs> Meğer dolaplara saklanmış. Evet, en son nerede kalmıştık? Şimdi o tilkinin oradan yürüyüşü, o kurnaz, kurnaz kişinin aslında belki de onu yakaladığınızı hissettirip sonra serbest bırakacaksınız. Bu nedir? Bir yakınınız, bir arkadaşınız, bir akrabanız, bir aile bireyi, her kimse senin kurnaz olduğunun farkında olduğumu bil demek isteyeceksiniz. Aslında bakın kafa ne kadar dolu. O kadar yoğun ki kafanız, o kadar dolu ki. Evet, şimdi hayatınızdaki kişiyi ya da kişileri anlamaya çalışacaksınız. Özellikle hayat arkadaşınız varsa, sevgiliniz varsa çok büyük, ağır kopuşları olan kişiler için söyleyebilirim. Bakın mesafeler çok ayrı. Onları anlamaya başlayacaksınız sevgili oğlaklar. Yani ne hissettiğini, geçmişte ne yaşadığını, çocukken ne acılara maruz kaldığını, nasıl bir hayattan geçip bu noktaya geldi de böyle bir huy edindi. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hayatınızdaki kişiler ya da hayatımızdaki kişiler kötü ise veya yanlış davranışları varsa doğuştan böyle olmamışlardır. Tabii ki bir şekilde hayat onları bu duruma getirmiştir. Evet. Şöyle ki sanki hayattan böyle zevk alamama, dünyaları önünüze serseler mutlu olamama duyguları. Bakın ne kadar yoğun bir karışık bir döneme giriyorsunuz. Karışık da olmayabilir, yoğun da olabilir, dolu dolu bir dönem. Aslında yeteneklerinizi geliştirmek istediğiniz, hani o duvarları aşmak istediğiniz bir döneme gireceksiniz. Ama hepsi birbirine karışacak. Yani ne yapmak istediğinizi tam olarak bilmiyorsunuz. Bir yandan insanlarla uğraşacaksınız. Bakın şurada bir ağız açma, bir saldırı var. Bir yandan işlerinize odaklanırken insanların sizinle uğraşması, önünüze çıkan engeller. Hayatınızda bakın tam bir işe odaklanırken, tam bir iş fırsatı yakalamışken, hayatınızın fırsatını yakalamışken, belki de ilişkinizin tam rayında gittiğini düşünürken diğer insanların etrafınızda olup planlarınızı bozması sizi bir düşündürüyor. Yani nasıl Bakayım ki hayat ne kadar doğru kararlar almışsınız. Hayat diyor ki bir bakayım bu insan şöyle şöyle kararlar aldı ama ne kadarının arkasında. Şimdi ben bir karar alıyorum değil mi? Diyorum ki bugün hiçbir arkadaşımla buluşmayacağım. Tam da kararımın üzerine birisi arıyor ve diyor ki hadi gelsene. Ha, tamam zaten benim de bir işim yoktu, geliyorum. Ama biraz önce bir karar almıştın değil mi? Yani bu kararının arkasında duramıyorsan hayat bir yoklayacak seni. Diyecek ki dur bir bakayım ne kadar başarı odaklı, ne kadar ilişkisine sahip çıkıyor. Belki hayatınızda küstüğünüz eşinizi, ilişki, işte partnerinizi, sevgilinizi affedeceksiniz. Kız arkadaşınızı ya da erkek arkadaşınızı affedeceksiniz. Tam işte aşkından ölüyorum, bitiyorum. Ben onu bırakamam, o da beni bırakamaz. Bizim aşkımız çok tutkulu. Ama ardından hemen ne yaşayacaksınız? Hayat sizi bir yoklayacak. İlişkiniz ne noktada, bağlılığınız ne noktada? Aslında size acı veren ilişkinizin çok güzel olmayışı, istediğiniz ilişkiyi yakalayamayışınız. Yani oğlakların zaten hayatları boyunca çok nadirdir ruh eşini bulmaları. Çünkü oğlaklar, yani bizler biraz daha iş, resmi tarafından gördüğümüz için hayatı her yönüyle gerçek ruh eşini, yani doğru, gerçekten doğru partneri bulamazsak çok acı çekeriz. O yüzden ruh eşimizi bulursak, bakın bekar bir oğlaksanız gerçekten işte yükseleninizden, işte ne bileyim bu tür bilgilerinizi, ay burcu, güneş burcu neyse, bir yere mi gidersiniz, internette zaten araştırmalara göre, şimdi eminim bana soracaklar bana uygun mu şu burç şu burç diye, ben onları bilemem. Ben yüzeysel şöyle konuşmak istiyorum. Tabii bir ilişkiniz, bir birlikteliğiniz varsa, seviyorsanız, normalde yürütebiliyorsanız gidip araştırın da peşine düşün. Olmuyorsa ayrılın anlamında söylemiyorum ama gerçekten ruh eşiyle bir ömür geçirmek bambaşka. İşte yok bu aşk çok tutkulu ama biz böyle kavga dövüş geçiniyoruz. Biz böyle mutluyuz. Aşkımız böyle yırtıcı bir aşk ama öyle mutluluk olmuyor maalesef. Hele siz oğlaklar tamamen hiç olmayacak bir şeye girişmiş olursunuz. Bekarlar için söyleyeyim. Yani zıt, size uygun olmayan bir burcu seçmeniz, çok çok sevmediyseniz baştan sadece bir tanışayım ama olursa olsun, oluversin falan diye başlamayın. Böyle bir ruh halindesiniz çünkü Ağustos ayında böyle bir ruh haliyle olsun ya şunlarla da oturayım belki bana uygundur. İşte arkadaş olarak da aynı şey geçerli. Tam elemeye başlamışken, tam enerjiniz yavaş yavaş, bakın yavaş yavaş yerine gelmeye başlayacakken sakın ola ki hem arkadaş, hem partner, hem sevgili, hem eş olarak bir deneyeyim bakayım belki buna da bir şans vereyim falan diye düşünmemenizi rica ediyorum.
Evet. Bazılarınız için bakın şüphe duyan oğlaklar için şunu söyleyeyim. Hayatınızdaki kişiler şöyle birçok da harf var, onlara da geçeceğiz. Özellikle C harfini çok görüyorum. N, Niğde'nin N'si, Z var, yine N var. Çokça harf var. Bu ne demek? Çok karışık, karma karışık. O kadar çok insanla tanışıp, o kadar çok insanla yüz yüze geleceksiniz ki ve bakın nankörlükler çok fazla. Bakın şuraya bakın, nankörlükler, ihanetler, bu aldatmayla alakalı şüpheleriniz olduğunu söyleyebilirim ama ihanet adına bir şey söyleyemem. Çünkü ay aldatılıyorsunuz demek çok büyük bir şeydir. Yani saçmalık olur, işte partneriniz sizi aldatacak. Böyle bir şey söyleyemem. Onu yani gözünüzle göreceksiniz. Derler ya büyükler, 7 kere gözünü ovuştur falan filan. Yine de doğru mudur değil midir? Hani bunu hiç kimseyi tanımadan, görmeden bir şey söyleyemeyiz. Ama nankörlük söz konusu. Hayatınızdaki kişi eğer siz uyumlu bir çift değilseniz, bakın şurada bu başınız önünüzde bir eğik. Ne kadar üzüldüğünüzü gösteriyor. İnsanların ya da hayatınızdaki kişi ya da kişilerin birçoğuyla aranızdaki bağın kopmuş olduğunu, buna da üzüldüğünüzü gösteriyor bu. Ağustos ayında sanki böyle ne yapacaksınız? Bir defter alıp hayatta hiç belki de alakası olmayan bilgileri yazıp çalışacaksınız. Diyelim ki aylarla ilgili bilginiz, işte aylar kaç çekiyor? İşte mevsimlerle ilgili bilgi, coğrafi bilgi, ülkelerle ilgili bilgiler, isimler vesaire, böyle birçok bilgiyle alakalı ajandalar tutup ya da defterler ya da kağıtlar böyle yazıp bilgi sahibi olmak isteyeceksiniz. Aslında çok daldan dala atlama var. Hobilerinizi, yeteneklerinizi geliştirmek istemek ayrı bir şey. İnsanlarla ilişkilerinizin niçin böyle olduğuna dair bir üzüntü. Bu karışıklığın içinde çok şey var. Bakın bir 3 rakamı var. Bu 3 ay daha sürecek mi acaba? Evet. Bir de bir hayattan tat alamama, lezzet alamama, bir ölümle alakalı bir soğukluk var. Hayatla alakalı ölüm var. Nasıl olsa aman öleceğiz, gideceğiz, hiçbir şey umurumda değil deyip sonra bir saat sonra bir daha hayata dört elle sarılmak. Yani o kadar karışmış ki duygularınız, hem yapmak istiyorsunuz bir şeyler, hem istemiyorsunuz. Birilerinin üzerinize böyle ölü toprağı serpiştirdiğini hissediyorsunuz. Yani benim üzerimdeki bu ağırlık nedir ya? Bu ölü toprağı nedir? Bir silkelenebilsem, bir kendime gelebilsem. Auranızın, bakın şey düşünün. Bir çeper düşünün etrafınızda.
Şu kurşun geçirmez bir cam düşünün. Bu görünmez, bakın görünmez bir duvar, bir perde, bir hani derler ya, nurdan bir ince bir tül gibi bir şey düşünün. Nasıl aurayı nasıl tarif edeyim bilemedim. Yani bir hayal edin şu kurşun geçirmez bir çeperi, bir camı. Böyle öylesine büyük bir etrafınıza enerji kalkanı örün ki etrafınızdan ne gelirse gelsin size çarpamasın. Kendinizi sabah uyandığınız zaman bir balonun içinde hissedin. Koruma balonunun, tamam mı? Koruma baloncuğunun. Ve deyin ki ben kendimi korumaya alıyorum. Etrafımdan gelecek olan kötülük, kıskançlık, kibir, bütün kötü duyguları o insanlara geri yolluyorum ve benim alanıma gelip çarpıp kendilerine geri dönüyor. Ben sadece yaratıcıdan, yani yukarıdan gelecek olan sevgiyi, rahmeti, bolluğu, bereketi, aşkı, mutluluğu, huzuru ve tertemiz duyguları almaya açığım. Etrafıma hep iyi insanlar çekiyorum, iyi niyetli insanlar çekiyorum. Şimdi bunlar bakın olumlama olabilir. Bazılarınıza bu kadın ne diyor? İşte olumlama videosu çekiyorsun. Bir de yorumlarda şey geliyor artık. Sen git olumlama videosu çek, sen git astroloji videosu çek vesaire. İşte ben burada neyi söylemek istiyorum? Ne kadar belki de şu an kemikleriniz, dişleriniz, bedeniniz acılar içinde ve bunun nedeni de o auranızın, o enerji kalkanınızın ya da yıldızınızın çok düşük olup insanların etrafında bulunmak istemeyişinizden dolayı o bir dakikalık konuşmayı yaptım. Şu anda belki de hani o kadar iyi gözüküp ama çıkmazlarda olduğunuzu düşünüyorum. Yani iyi gözüküyorsunuz, belki hayata devam ediyorsunuz eşiniz, çocuklarınız ya da aileniz için, evli değilseniz de, ya da arkadaşlarınızla bir yerlere gidiyorsunuzdur, bir şeyler yapıyorsunuz, hayata devam ediyorsunuzdur ama bir yandan da acı çektiğinizi düşünüyorum. Yani eğer böyle bir durumdaysanız, eğer tükenmişlik sendromu yaşıyorsanız, eğer hayattan kopmak istiyorsanız mutlaka bir şeyler yapmaya ihtiyacınız var. Yani size ne iyi geliyor onu bulup onu devam etmelisiniz. Ağustos ayı fırsatlar ayı olsun sizin için. O fırsatlar önünüze gelecek. Çünkü Ağustos'un ışıltısı çok yüksektir, enerjisi yüksektir. Ağustos gururdur, yükseliştir. Benim gözümde başarıdır. Bakın Ağustos Aslan burçlarını bir düşünün. Ben ne diyordum ilk videolardan beri? Hangi aya girersek girelim onun enerjisini alırız. Bakın Temmuz'da nasıldık? Daha melankolik, bunalıma girmiş, acılar içinde, acıların kadını, acıların erkeği nasıldık değil mi? Yani ay yani anlatılmaz, sanki hiç belki de travmamız yok, acımız yok, acı çekiyoruz, acı çekmeyi seviyoruz falan. Şimdi Ağustos ayı fırsatlar ayı ya, bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Endişeleriniz var insanlarla alakalı, böyle biri var beklediğiniz ama aynı zamanda istemediğiniz. Bakın şurada birine sarılıp ağlıyorsunuz. Bakın 3 kişi. 2, evet 3 kişi. Bir babayla alakalı ya da bir erkekle alakalı bir küskünlük, bir kırgınlık, belki onun barışması olabilir. Yani bir erkeğe sarılıyor. 3 tane evlat bakın. 1, 2, 3. Birine sarılıyor. Aile kavuşması olabilir. Ailenin bir arada olup, bakın şurada önce konuşma var. Burada birinin haber getirişi var. Sonra konuşma ve sonra sarılış. Yani küs olduğunuz birileri varsa barışma ihtimaliniz yüksek. Ama yine içinizde barışsanız dahi, affetseniz dahi içinizdeki o öfkeyi atamayacağa benziyorsunuz. Ta ki gerçek manada bu dünyanın gelip geçici olduğunu, kin ve nefretin size hastalıktan başka bir şey getirmediğini fark edip o öfkeyi, o kini bedeninizden atmaya karar verinceye kadar o kin, nefret içinizde kalacak. Ama söylediklerimi lütfen ihmal etmeyin sevgili oğlaklar. Bir de tabağınıza geçiş yapalım. Ara verdiğiniz birçok şeye geri dönüş yapmışsınız. Ne bileyim, yapmak istemediğiniz, belki 3-5 aydır yapmadığınız birçok size engel olan şeye geri dönmüşsünüz. Ne bileyim, bu televizyon izlemek olabilir, telefon olabilir, yani bu sosyal medyaya bir daha geri dönüş olabilir. Başka ne olabilir? Bunlar basit örnekler. Ya da işte biriyle görüşmüyordunuz kaç aydır, bir daha görüşmeye başladınız. Bunlar sizin hayatınızı etkilemiş. Bedeniniz, bacaklar sanki gidemiyor. Bir gün gidiyor, iki gün gidiyor, üçüncü gün bir yerde tıkanıyor. Bir yerde bir tıkanmışlık var, onunla uğraşıyorsunuz. Hatta şuna mı sinirleniyorsunuz? Uğraşa uğraşa zamanım geçiyor, zaman kaybediyorum diye. Ama dediğim gibi bakın bir gezi, <laughs> bir şey var sizi bir yere götürecek olan. Eğer o gideceğiniz yeri değerlendirebilirseniz, bakın şurada bir, şu arabanın şekline bir bakın. Böyle büyük bir arabaya binip sanki bir yerlere gidilecek. Bir dağ var, dağı aşacaksınız. Bakın bunlar zihninizdeki engeller de olabilir. Gitmek istediğiniz yerler, zihninizde böyle aşmak istediğiniz duvarlar da olabilir. Gerçek manada bir yerlere gitmek de olabilir. Hem kalabalığa girmek istiyorsunuz, hem kalabalıktan korkunuz var. Hem insanları sevip hem sevmiyorsunuz. Hem kaçıp hem gitmek. Ne derler? Hem ağlarım hem giderim gibisinden oldu yani.
Unutkanlık, bakın Alzheimer dedikleri şey var ya, biraz böyle ilerlemiş unutkan. B12'nize bir kan tahlili yaptırmanızı tavsiye ederim sizlere. Gerçekten kemiklerinizle belki hani kalsiyum eksikliğiniz mi var, demir mi eksik, bir şey mi eksik ama bir o bedeninizdeki eksiklik bakın tüketmiş olduğunuz gıdalardan da kaynaklanır. Sevgi açlığından çok fazla yiyorsanız hayatınızdaki dönüm noktalarına bir geri dönüş yapın. Kimin yüzünden yemeye başladınız? İşte eskiden kim önünüzden neyi kaldırdı da siz ona hasret kaldınız da o işte yaş pastaya mı, pastaya mı, çocukken biri cimrilik mi yaptı, biri elinizden mi aldı, işte evlendiniz, kayınvalideniz mi, görümceniz mi, ne bileyim anne babanız mı, kardeşiniz mi, hayatta kim sizin elinizden o yiyeceği aldı ya da kim sizi sevgisiz bıraktı, siz yemeğe ya da bir şeye sardınız kafayı. Yani bütün gün televizyon izlemek de bundan olabilir. Bir acılarını unutmak istemek veya başka bir şey veya başka bir şey. Bir şeylerde, bir yerlerde bir kırılma noktası olmuş. Eğer bu videoyu izleyip gerçekten benim sözlerime değer verip beni seviyorsanız, ki biliyorsunuz ben de sizleri çok seviyorum. Bunları birer arkadaş tavsiyesi olarak kabul ederseniz o kırılma noktasını bulup hayatınızdaki dönüm noktasını bulup oradan itibaren bir daha başlayabilirsiniz. O kişileri affedip kendinizi suçlamayıp, hep kendinizi suçluyorsanız hayatta çok büyük eksikliktir bu. Her zaman kendinizi affedin hatalarınızdan dolayı. Karşı tarafa da aynı şekilde. Hani her şeyi bir seferde affedin, barışın, gidin, sarılın, öpün, aman bütün öfkenizi unutun falan demiyorum. O kırılma noktasını bulun. Sizi yemeğe iten ya da sizi bir şeyi içmeye çok iten, yani sigaradır, alkoldür, neyse işte hayatınızda tükettiğiniz neyse. Bir çekirdek de aslında neredeyse sigara gibi bir şey olabiliyor, zarar verebiliyor, kolesterolü yükseltebiliyor, sağlığa zarar verebiliyor, dişlere, dudağa, ne bileyim hepsini. Anlatabiliyor muyum? Hayat hep böyledir. İşte bu tür sıkıntılarınız var gibi hissettim. Şu anda midem de yanmaya başladı. Midenizle alakalı da problemler artmış olabilir. İşte bu yemek kaynaklı olabilir. Dişlerinizi inanılmaz ihmal etmişsiniz. Son bir dakikadır oraya baskı yapıyor. Çünkü onu söyleyeceğim söyleyeceğim bir türlü sıra gelmedi. Ağustos ayında kişisel bakımınız, ışıltınız çok yüksek olabilir. Bunu ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Çok güzel bir Ağustos geçirin inşallah. Hoşça kalın.